Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere kadın erkek ilişkilerine dair doğum haritalarımızdaki yerleşimlere bağlı olarak bazı etkilerden bahsedeceğim. Öncelikle bizler Vedik astrologlar olarak bir kadının doğum haritasında harita sahibinin hoşlanacağı ve ilgi duyacağı erkek yapılarını incelerken Mars yerleşimlerinden bilgi alırız. Bu klasik astrolojide de böyledir. Vedik'te klasik astrolojiden farklı olarak bir kadının nasıl biriyle evleneceği ise Jüpiter yerleşiminde gizlidir. Örneğin harita sahibinin Mars'ı Koç burcuna yerleşmişse hoşlanacağı erkek tarzı Koç özellikleri taşırken Jüpiter'i Kova burcuna yerleşmişse eğer evleneceği erkek Kova özellikleri taşıyacak anlamına gelir. Erkekler içinse durum çok daha basittir. Hepimizin de bildiği üzere kadınlar erkeklere kıyasla yaratılış olarak daha komplike yapılarken erkekler daha sadedir. Hem hoşlanacağı hem de evleneceği kadın incelemesi yaparken her ikisi için de Venüs yerleşimine bakarız. Tabi bunlar dışında inceleme sağladığımız birçok kriter bulunmakta olup şimdi sizlere en genel haliyle hem kadınlar hem de erkeklerin çekim duyacağı kişiliklere yönelik bazı ipuçları aktarıyor olacağım. Az önce de ifade ettiğim gibi bir kadının hoşlanacağı erkek tipini Mars yerleşimine bağlı olaraktan haritada inceleriz. Mars'ı Koç burcunda olan kadınlar, adrenalin seviyesini yükselten erkeklerden etkilenirler. Gözü kara, cesur, bağımsız ruhlu, maceraperest, agresif ve aslında biraz böyle çocuk enerjisinde, çocuk saflığında olan erkeklere doğru çekilirler. Mars'ı Boğa burcunda olan kadınlar, maddi alanları kuvvetli erkeklere çekilirler. Libidosu yüksek, yaratıcı, sakin yapılı ama öfkesi de bir o kadar yıkıcı olabilen, sabırlı, yemeğe içmeye düşkün, inatçı tarzdaki erkeklerden hoşlanırlar. Mars'ı İkizler burcunda olan kadınlar, her şeyden önce zekaya ve iletişim becerilerine önem verirler. Konuşkan, düşünceli, çözüm odaklı, flörtöz, biraz da çapkın erkeklere doğru çekilebilirler. Mars'ı Yengeç burcunda yerleşen kadınlar, güvenebilecekleri tarzda erkeklerden hoşlanırlar. Evcimen, ailesine düşkün, kibar, anlayışlı, sakin yapılı, sahiplenme duygusu yoğun, evi, arabası gibi gayrimenkulleri olan kişiler ilgilerini çeker.
Mars'ı Aslan burcunda olan kadınlar, güçlü ve lider özellikli erkeklere doğru çekilirler. Gösterişli, dış görünüşüne dikkat eden, bonkör, kendisine sürekli hediyeler alan, övgüler yağdıran, romantik ve otoriter erkekler ilgilerini çeker. Mars'ı Başak Burcu'na yerleşen kadınlar, dış görünüşüne özen gösteren, pratik ve zeki erkeklere çekilirler. Maddi alanları iyi, tertipli düzenli, çalışkan, yardımsever, detaycı, hijyenik, elinden her iş gelen erkeklerden hoşlanırlar. Mars'ı Terazi burcunda olan kadınlar, zeki ve prestijli erkeklerden hoşlanırlar. Adalet duygusu yüksek, dürüst, hayat dolu, estetik anlayışı olan, ben demek yerine biz demeyi bilen, dengeli tarzdaki erkeklere çekilirler. Mars'ı Akrep burcunda olan kadınlar, savaşçı ruhlu ve kendisini heyecanlandıran erkeklerden hoşlanırlar. Kendisini tam anlamıyla ortaya koymayan, gizemli, kıskanç, libidosu yüksek, politik davranışlar sergileyen, hatta manipülasyon yeteneği olan, cinsel anlamda kendisine çekici gelen erkeklere doğru çekilirler. Mars'ı Yay burcunda olan kadınlar, kendi değer ve inanç yapılarına uyan ve kendilerini manevi olarak besleyip büyütebilecek erkeklerden hoşlanırlar. Entelektüel, inançlı, gezip görmeyi seven, bilgili, kültürlü, özgürlüğüne düşkün, dürüst, sadık kişilere çekilirler. Mars'ı Oğlak burcunda olan kadınlar, sosyal statüye sahip, toplum önünde işi ve kariyeriyle anılan, maddi alanları güçlü erkeklerden hoşlanırlar. Disiplinli, sorumluluk sahibi, tutumlu, otoriter, mesafeli, cinsel enerjisi güçlü ama aynı zamanda muhafazakar tarzdaki erkekler ilgilerini çeker. Mars'ı Kova burcunda olan kadınlar, ileri görüşlü, modern, toplum normlarının dışında değişik, enteresan erkeklerden hoşlanırlar. Mantıksal, yeni, farklı deneyimlere açık, zeki, duyarlı, sosyal alanları kuvvetli, teknolojiden anlayan erkeklere çekilirler. Mars'ı balık olan kadınlar, kendilerine karşı anlayışlı, şefkatli, sahiplenici tarzdaki erkeklere çekilirler. Sanatsal bakış açılarına sahip, romantik, duygularını yoğun yaşayan, izole mekanlarda çalışan, yurt dışıyla bağlantısı olan, hayatla ve insanlarla olan kavgasını duygularıyla veren erkeklerden hoşlanırlar.
Yine başta belirtmiş olduğum gibi erkek haritalarında da e, erkeklerin hoşlanacağı ve hatta evleneceği kadın yapılarını Venüs yerleşimlerinden yola çıkarak tespit ederiz. Venüs'ü Koç burcunda yerleşen erkekler zor olanın peşinden koşmayı severler. Eril enerjisi yüksek, çocuk ruhlu, dışa dönük, bencil, sabırsız ve talepkar kadınlardan hoşlanırlar. Venüs'ü Boğa burcunda yerleşen erkekler, kendi parasını kazanan, kendi ayakları üzerinde duran kadınlara çekilirler. Şehvetli, tutkulu, iyi yemek yapan, dişil enerjisi yüksek, sakin, dengeli tarzdaki kadınlardan hoşlanırlar. Venüs'ü İkizler burcuna yerleşen erkekler, İletişim becerileri güçlü ve konuşkan kadınlara çekilirler. Entelektüel, meraklı, çok yönlü, esprili, kıskanç olmayan kadınlar ilgilerini çeker. Venüs'ü Yengeç burcuna yerleşen erkekler, öncelikle annelerine benzeyen kadınlara çekilirler. Koşulsuz sevgi sunan, şefkatli, duyarlı, ev hayatını seven, koruyan, besleyen, hassas, empati yetisi olan kadınlara yönelirler. Venüs'ü Aslan burcuna yerleşen erkekler, dış görünüşüne önem veren, bakımlı, dikkat çekici kadınlardan hoşlanırlar. Gösterişli, şatafatlı, baskın kişilikli, eğlenmeyi bilen, lider ruhlu, cesur kadınlara çekilirler. Venüs Başak burcunda yerleşen erkekler, dokunulmamış, mümkünse daha önce ilişkisi olmamış kadınlara çekilirler. Tertipli, düzenli, uyumlu, mütevazi, dikkatli, hizmet etmeyi seven, pratik ve hızlı kadınlardan hoşlanırlar. Venüs'ü Terazi burcuna yerleşen erkekler, dengeli, ne istediğini bilen kadınlardan hoşlanırlar. Adaletli, güzel, kültürlü, barışçıl, kavga etmeyi sevmeyen, mükemmeliyetçi, sanatsal yeteneklere sahip kadınlara çekilirler. Venüs'ü Akrep burcuna yerleşen erkekler, kendisini heyecanlandıran, libidosu yüksek kadınlara çekilirler. Kıskanç, gizemli, oyunlar oynamayı seven, duygularını yoğun yaşayan, cesur ve atılgan, dokunsal kadınlara yönelirler. Venüs'ü Yay burcuna yerleşen erkekler, entelektüel ve bilgili kadınlardan hoşlanırlar. Gezmeyi seven, özgür ruhlu, kendisiyle benzer ahlak ve inanç yapısına sahip, neşeli, eğlenceli, dışa dönük, dürüst kadınlara çekilirler. Venüs'ü Oğlak burcuna yerleşen erkekler, Yaralarını kendilerine göstermeyen güçlü kadınlara çekilirler. Sabit bir işi ve kariyeri olan, çalışkan, disiplinli, ağırbaşlı, sadık, geleneksel, muhafazakar, yüksek standartlara sahip kadınlara çekilirler. Venüs'ü Kova burcuna yerleşen erkekler, kendini sürekli yenileyebilen, zamanın ötesinde yaşayan kadınlardan hoşlanırlar. Değişik, orijinal, sıra dışı, sosyal, yardımsever, zeki, idealist, arkadaş canlısı, özgürlüğüne düşkün kadınlara çekilirler. Ve son olarak Venüs'ü Balık burcuna yerleşen erkekler. Kendisini dış dünyadan izole edip hayatlarının merkezine kendilerini koyan kadınlara çekilirler. Duygusal, muhtaçlık enerjisine sahip, sadık, duyarlı, sezgisel, hayalperest, melankolik kadınlardan hoşlanırlar. Kadın ve erkek haritalarında e, inceleme yaparken bakmış olduğumuz bu nüanslara dair aktarabileceğim bilgiler şimdilik bu kadar. Yine farklı bir konuyla alakalı, farklı bir inceleme sağlayacağımız, bilgi aktaracağımız yeni bir videoda görüşmek ümidiyle. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve henüz abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Sevgiyle ve sağlıcakla kalın. Görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.